Bir ateist bu videoyu izlediğinde aa aman Müslüman olmalıymışım demeyecek. Bütün hükümleri tek tek inceleyip de aa evet demek ki doğruymuş deyip Muhammed Aleyhisselam'a ulaşmak imkansız. Senin efendin var ya dedi müşrikler. Senin efendin gece gidip geldiğini iddia ediyor. Benim efendim mi dedi bunu? Evet. O dediyse doğrudur dedi. Şak suratlarına kapıyı kapattı mübarek. Şimdi arada arkadaşlar geliyorlar. Hocam işte bir ateist arkadaş var, bir agnostik arkadaş var, bir deist arkadaş var. Şöyle bir sorusu var, böyle bir sorusu var. Bir sürü hüküm sorusu. İşte Peygamber Efendimizin hayatıyla alakalı, İslamiyet'in farzlarıyla, haramlarıyla alakalı bir sürü sual. Ben ilk başlarda bunlara her birine tek tek cevap vermeye çalışıyordum. Bunlara İslam alimleri, Allah onlardan razı olsun, zaten çeşitli cevaplar vermişler. Kitaplar bunlarla dolu. Onda sıkıntı yok. Lakin bir mantık hatasına düştüğümüzü fark ettim. İslamiyet'in binlerce hükmü var. İnsanlara faydalı olacak haramlar ve helaller şeklinde. Bu her bir hükmün onlarca belki hikmeti var. Her birinin bir sürü hikmeti var. Her bir hikmeti anlamak için de en az birkaç tane ilmi disiplini bilmek gerekiyor. Mesela bir adama işte faizin haram olduğunu anlatacaksınız. Bir adamın faiz anlaması için makro iktisat bilmesi lazım. Genel olarak ekonomi nedir? Mikro iktisat bilmesi lazım. İki kişi arasındaki ekonomi nasıl işler? Psikoloji bilmesi lazım. İki insanın birbiriyle muamelatı. Sosyoloji bilmesi lazım. Cemiyete neler yapıyor? Bunlara hakim değilse bir adam. Yani bunların her birine belli bir miktarda en azından hakim değilse sen faiz haramdır çünkü diye başlayacağın cümleler hiçbir işe yaramıyor. Karşınızdaki anlamıyor çünkü. Adam sosyoloji bilmiyor ki faizin aslında insanlar arasında nifaka sebep olduğunu bilsin. Sadece kendi basit mantığına bakıyor. O anki karına bakıyor. O anki faydayı büyük faydaya tercih ediyor. Zaten insanın en büyük sıkıntısı bu. Dinler de bunun tersi için gelmiş. Yani az bir fayda için büyük faydadan mahrum kalmayın diye gelmiş. Veya namazın faydasını adam anlatacaksın. Namazla ilgili adam soru soruyor. Niye beş vakit? Niye sabahın köründe kalkıyoruz? Ben buna çok güzel anlatırım. Ama anlaması için astronomi bilmesi lazım. Güneşin ilk ışıklarını anlaması lazım fizikten. Bunun göze ve beyne ne kadar tesirli olduğunu biyolojiden, nörobiyolojiden anlaması lazım. Tıp bilmesi lazım ki abdestin, namaz hareketlerinin durumunu anlasın. Ki ben adama abi işte o yüzden şu saatte biz kalkıyoruz diyeyim. Bunun sonu yok. Her bir hükmün bir sürü hikmeti var. Her hikmetin de bir sürü alt disiplini var. O zaman anladım ki ben uğraş uğraş dur aslında. Dipsiz bir derya, bir bataklığa çekiyorlar bizi. Nasıl bir bataklık? Hükümler bataklığı. Tek tek bütün hükümleri izah etmemizi istiyorlar.
Şimdi ya diyebilirsiniz ki hiç mi aklımızı kullanmayacağız? Aklımızı tabii ki kullanacağız. Ama her bir hükümde tek tek ispatlayarak ve evet bütün hükümleri bütün disiplinlere göre anladık ve tamam aklım benim akıl süzgecimden geçti ve hepsini kabul ettim. Demek ki Muhammed Aleyhisselam doğruymuş cümlesi hiç kimseye nasip olmaz. Çünkü bütün ömrü boyunca bütün hükümlerin, bütün hükmü, hikmetlerini hiç kimse anlayamaz. Bu teknik bir mesele yani bir ömür yetmez buna. Ansiklopediler dolu. Günümüzde bile ilim adamları sürekli bunların hikmetleriyle ilgili çalışıyorlar. Yani eğer bir şeyi merak ediyorsanız bulursunuz. Ama eğer her şeyi ben öğreneceğim ve bu öğrendiklerimden sonra eğer hala aklıma uyuyorsa Müslüman olurum. Hepsini öğrendim, birçok hikmetler varmış, vay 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 dedim ama işte şu bir tanesi yüzünden Müslüman olmuyorum diyen adama ben akıllı diyemiyorum şahsen. Burada biz mantık hatasına düşüyoruz. Bu iki tür düşünme sisteminden kaynaklı. Düşünmeler ya tüme varımdır ya tümden gelimdir. Ya bütünün bütün küçük küçük parçalarını incelersiniz ve bütüne yol çıkar oradan veya önce bütüne ulaşmışsınızdır, oradan çıkarımlarla gidersiniz. Şimdi bu tüme varımın bu böyle bir sıkıntısı var. Bütün hükümleri tek tek inceleyip de aa evet demek ki doğruymuş deyip Muhammed Aleyhisselam'a ulaşmak imkansız. Teknik olarak imkansız. Az önce anlattığım meselelerde. O yüzden herhangi aklı çalışan bir insanın şunu yapması lazım. İster Müslim, ister gayrimüslim. Bakacak, bu Muhammed Aleyhisselam hakikaten peygamber mi? Bunu inceleyecek. Daha da önce şunu inceleyecek. E gerçekten bir yaratıcı var mı? İnceleyecek bunu. Bir ilahı inceleyecek. Oturacak, aklını buna verecek. Bununla ilgili ne kadar okuması, düşünmesi gerekiyorsa düşünecek. Problem yok. Bunu belki her Müslüman çocuğunun bile yapması lazım. Çünkü buna tahkiki iman diyoruz. İslam'ın esas istediği bu. Düşünecek, taşınacak ve evet, bütün bu kainatın bir yaratıcısı vara gelecek bir şekilde. Buna geldikten sonra bu yaratıcı bizimle irtibata geçmiş midir, geçmemiş midir? Bunun üzerine düşünecek. Allah'ın sıfatları üzerine düşünecek ve en sonunda yaratıcı bizle irtibata geçmiştir'e karar verirse nasıl geçmiştir? İşte peygamberler. Peygamberlik arkadaşlar dünyada aslında hiç kimsenin inkar edemeyeceği kadar meşhur bir şey. Dünya tarihinde peygamberin olmadığı mekan, zaman, yer olmamış yani. Her yerde peygamberlik kültürü var. Bütün her kesimi yalan söyledi yani. Bu çok enteresan bir yaklaşım. Bu iddia çok enteresan bir iddia yani. Günümüzdeki insanların yüzde doksan beşi herhangi bir dine tabi. Tarih boyunca herkes her yerde bu peygamber anlatısında bulunmuş. Bunların hepsi yalandı, yanlıştı. Şu an benim anladığım milyarda birlik ihtimal doğrudur diye inanmaktır aslında ateizm yani. O yüzden yukarıdan aşağı geleceğiz biz. Bir yaratıcıyı arayacağız. Yaratıcıyı bulamayanlara ne diyoruz? Ateist. Bir yaratıcıyı buldu ama peygambere ulaşamadıysa ne diyoruz ona? Deist. Yaratıcı, burada bir agnostik meselesi var. Yaratıcıyı biz bilimle anlayamayız. Ne var diyebiliriz, ne yok diyebiliriz. Biz bu işlere karışmayalım diyen bir ekip var. Normalde mantıklıymış gibi görünüyor ama onlarda da şu var. Böyle olduğu için peygamberliğe inanmıyorlar. Yani aslında peygamberliği direkt reddediyor. O konuda agnostik değil. Hani agnostiklik, hani bilemezdik. Buna da bir ihtimal verseydik, bir konuşsaydık.
Allah'ı bilemeyiz ama peygamber hiç yok. E böyle diyen adam zaten baştan hükmünü vermiştir. Bu üç aşamayı geçerse bir insan felsefede teizm denilen bizim işte Müslümanlık, Hristiyanlık, Yahudilik gibi kitaplı dinlere iş geliyor. Peki bu dinler arasında hangisi? Madem biz aklımızda Allah'ı bulduk elhamdülillah. Allah bizle irtibata geçmiştir dedik. Peygamberleri bulduk. Tarihte de yakın zamana kadar, en son Resul Aleyhisselam'a kadar. Peki hangi peygamber? Buna da İmam Rabbani Hazretleri çok güzel, çok klas bir cevap veriyor mübarek İspat-ı Nübüvve kitabında. Buyuruyor ki, ey Hristiyan ve Yahudiler, sizin kendi peygamberinize inanmanıza sebep olan ne ise çok daha fazlası Muhammed Aleyhisselam'da vardır. Eğer ona inanıyorsanız buna inkar etmeniz mümkün değil buyuruyor. Mucize mi istiyorsun? Fazlasıyla var. Tarihi gerçeklik mi? Fazlasıyla var. Allah'tan gelmesi muhakkak olan bir ilim mi? Fazlasıyla var. Tarihi olarak bugüne kadar korunduğu da kati. Yani Hristiyanlık ve Yahudilik bundan mahrumdur. Biz kurulduğumuz günden itibaren, bu din yeryüzüne indiği günden itibaren çok temiz bir şekilde günümüze kadar geldi. Kati olarak, tarihi olarak söyleyebiliyoruz. E o zaman muazzam bir şekilde mübarek hani tek tek hükümlerle uğraşmıyor. Biz biliyorsunuz şu anda Hristiyanlığa bir reddiye yazabiliriz. İncil'in yanlışlıklarıyla ilgili reddiyeler yazan Müslümanlar var. Allah ve alimlerimizden hepsinden razı olsun. Bunda sıkıntı yok. Ama bir Hristiyana tek tek bunlarla uğraşmanın da bir manası yok. O da en sonunda gelecek, dönecek, bir cevap bulacak. Sen bir cevap vereceksin, o bir cevap verir. Hükümler bataklığında kayboluyor her şey. İmam Rabbani Hazretleri tek bir formülle çözmüş. Sen bir peygambere inanıyor musun? Yani demek ki sen Allah meselesini çözdün. Yaratıcı var. O bizle vahiy, vahiy ile iletişime geçmiş. Onun da ben İsa veya Musa aleyhisselam olduğuna inanıyorum. Tamam, buraya kadar da problem yok adamın. Ama Muhammed aleyhisselam diye başlıyorsa ona da diyor ki İmam Rabbani Hazretleri o zaman azıcık da kafanızı çalıştırın yani. Ne arıyorsan Muhammed Aleyhisselam'da fazlasıyla var buyuruyor. Ve onu da böyle çözmüş mübarek. O yüzden arkadaşlar dört çeşit şu an felsefede Allah inancı üzerine dört çeşit grup var. Bir, ateistler. Bu adamlarla sadece yaratıcı üzerine konuşulur. Bununla peygamberler, peygamberlik ya sana ne? Bir ateistle tutup da ama işte peygamberiniz sizin şu yaşta evlenmiş muhabbetini niye yapıyorsunuz? Size ne bundan? Ona ne bundan? Onun inanmadığı yaratıcının, inanmadığı melekle gönderdiği, inanmadığı kitabın içinde yazan bir hükmü siz niye adamla tartışıyorsunuz? Bu adamla sadece yaratıcı muhabbeti yapılır. Bilimden, fenden, akıldan, mantıktan, matematikten nereden girersen gir bu adama yaratıcıyı anlatacaksın sadece. Başka hiçbir şey yok. O sizi başka bataklığa çekecek. Ama niye bataklık? Adam bir soru soracak, sen yirmi dakika cevap vereceksin. Bir on saniye daha soru soracak, bir yirmi dakika daha cevap vereceksin. on saniye daha soracak, yirmi dakika daha cevap vereceğim. Bir saat sonra herkesin beyni yanmış bir şekilde üç tane soru üzerine tartışmalar dönmüş ama daha benim soracak bir sürü sorum var diyerek çekecek gidecek. Bizde hep öyle oldu. Ateistler bize cevap veremiyorlar. Ama debenip debenip daha benim sorularım vardı, hepsini soramadım. Abi sorun yanlış çünkü senin. Problem burada. Bu bataklığa düşmeyin arkadaşlar. Yapacağımız şey basit. Ateistle yaratıcı muhabbeti yapacağız. Agnostik ve deistlerle Peygamberlik muhabbeti yapacağız. Bakın ateistle peygamberliğe bile girmeyin. Hiç gerek yok. Önce bir ilahı kabul etsin. Agnostik ve deist de peygamberlik yani yaratıcı her şeyi yarattı. Deistler öyle diyor biliyorsunuz. Ama bizi başıboş bıraktı. Yani bu ne kadar makuldür, mantıklıdır. Biraz oturup konuşmak lazım. Allah'ın sıfatlarını anlamak lazım. Hani yaratıcı da diğer sıfatları, başka sıfatı yok mu? Sadece yaratıp bırakma mı sıfatı var yani? Bunu anlamak lazım. Bunun üzerine konuşmak lazım. Tamam, Allah, kitap, peygamber geldi. Hangi peygamber dedi? İmam Rabbani Hazretleri'nin cevapları mükemmeldir. Eğer Allah-u Teala bizle irtibata geçmişse, ki geçmiş, bunun için en ideal şahıs, bizim için rol model, örnek Muhammed Aleyhisselam'dır. Bu hadiseyi bitiriyor. Son bir ufak tavsiyede bulunacağım arkadaşlar. Ee, Miraç hadisesini hepiniz biliyorsunuz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Miraç'a çıktığında, geri geldiklerinde Kabe-i Şerif'in yanında anlattılar. Oradaki Müslümanlara, dün gece Rabbim bana böyle bir ikramda bulundu. Bir gecede Kudüs'e gittim, huzuruna çıktım, geri geldim, Kudüs'ten buraya geri geldim ve diye anlattılar. Oradaki müşrikler göbek atmaya başladı. Tamam, kurtulduk. Muhammed Aleyhisselam gitti dediler. Hani zaten Allah'tı, kitaptı, melekti bir şeylerden bahsediyordu. Artık uçup kaçmaktan da bahsediyor. Kurtulduk dediler Muhammed Aleyhisselam. Bunun peşinden kimse gitmez dediler. Oradaki insanların böyle bir kafaları karıştı. Müslüman olmaya niyetli olanlar böyle bir durdu ya ama şimdi hakikaten de bu da olur mu falan. Yeni Müslüman olmuş olanların kalbine böyle hafif bir e, şüphe geldi. Bu müşrikler gittiler. Hazreti Ebubekir'in kapısını çaldılar. Dediler ki ya Ebu Bekir, sen Kudüs'e gittin mi? Gittim. Ne kadar sürer Kudüs'e gidip gelmek? Nereden baksan bir ay buyurdu mübarek. Bak akıllı adam dediler. Aklı, aklı, sadece akla baktığınız zaman doğru, mantıklı, on beş günde gider on beş günde gelirsiniz. Akıllı adam böyle olur dediler. Senin efendin var ya dedi müşrikler. Senin efendin gece gidip geldiğini iddia ediyor. Benim efendim mi dedi bunu? Evet. O dediyse doğrudur dedi. Şak suratlarına kapıyı kapattı mübarek. Giyindi bir güzel. Koşa koşa Peygamber Efendimizin yanına Kabe-i Şerif'e geliyor. Uzaktan gördü Resulullah Efendimiz'i. Bağırmaya başladı mübarek. Yüksek sesle herkesin duyacağı şekilde. Ya Resulallah, miracın mübarek olsun. Ne mutlu bize ki senin gibi peygamberle Allah bizi şereflendirdi. Herkesin içinde böyle deyince müşrikler ne yapacaklarını şaşırdılar. Hani az önce dalga geçecek adamlar bir anda kenara pıstılar. Kalbinde böyle şüphe gelenler de rahatladı. Yeni Müslüman olmayı düşünenler güçlendi. Böyle bir mesaj kuvvetlendi.
Sakın şimdi söyleyeceklerimi yanlış anlamayın ama işin metodu gerçekten bunun üzerine kuruludur. Peygamber Aleyhisselam bildirdikleri muhakkak doğrudur arkadaşlar. Vardır, bellidir, ortadadır, ayan beyandır, ispatlamaya bile muhtaç değildir aslında. Ama insanlar işte ister psikoloji gereği deyin, ister başka sebeplerden deyin, diğer insanlara bakarlar. Buna göre karar verirler. Etrafınızdaki ateistlerin ateist olma sebebi Allah'ı, peygamberi uzun felsefi düşünceler neticesinde bir şeylere belli ederek, yani bir yere koymak değil aslında. Müslümanları bir yere koyuyorlar. Aşağı insanlar. Bunlar gibi olunmaz. Bunun tam tersi olsa, Müslümanlar o elhamdülillah Müslümanız, elhamdülillah Muhammed Aleyhisselam'a tabiizin şöyle bir altını çizebilseler, onu dinleyen adamın zaten başka bir çaresi yok. Adamın zaten başka bir beklentisi yok. O yüzden biz iki şeye dikkat edeceğiz. Bir, hükümler bataklığına düşmeyeceğiz. Felsefi olarak hadiseye doğru yerden yaklaşacağız. Adamın hatası neredeyse tedaviyi ona göre yapacağız. Teşhisi önce doğru koyacağız. Semptomlarla uğraşmayacağız. Hastalığı iyileştireceğiz. Hükümler semptomlardır yani. Adamın ateşi çıktıysa ateş düşürmek değil önemli olan. Enfeksiyonu bulup çözmek. Antibiyotik vereceksek onu vereceğiz. Adamı önce bir teşhis edeceğiz. Teşhiste ateist mi, deist mi, agnostik mi, başka bir dinlemez. Bunu bir anlayacağız. Nerede ayağa kaydıysa o noktaya parmak basacağız. Birincisi. İkincisi de bunun sağlam olması için önce biz sağlam olacağız. Biz ama şöyleymiş ama böyleymiş diye bir şeyi savunursak karşımızdaki zaten dinlemez ki. Biz bir elhamdülillah Müslümanımın altını bir çizelim de adam bir sıddık görsün ya. Tabii ki Hazreti Ebubekir Efendimiz olacak değiliz. Ama sıddık olmakla mükellefiz burada işte. Tasdik edeceğiz. Allah ve Resulünün mesajını tasdik edecek olanlar bizleriz inşallah. Cenab-ı Hak cümlemizi inşallah onlardan eylesin. Bu videoyu bir ateiste, deiste göndermenizi çok tavsiye etmem. Bu sohbette anlatılanları siz kendiniz hayatınızda uygulayacaksınız. Ama bir ateist bu videoyu izlediğinde aa aman Müslüman olmalıymışım demeyecek. Ama bu videoyu izleyen bir Müslümanın daha doğru davranışlarla, daha doğru bir yaklaşımla bir ateiste, deiste yaklaşması emin olun onun da hayatına tesir edecektir inşallah. Allah-u Teala cümlemizi doğru yoldan ayırmasın inşallah.